Selamünaleyküm dostlar. Güzel bir günden hepinize merhaba. Bugün arkadaşlarla balık avına geldik. Sezonun ilk balık avı. Oltalarımızı böyle serdik. İnşallah güzel bir av olacak. Tutacağız bir şeyler. Böyle manzarayı göstereyim. Bu göletin adını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden söyleyemeyeceğim. Arkadaşlar getirdiler. Yeni yeni oltaları serdik. Böyle işte 7 olta serdim. İşte iki arkadaş biziz. Orada İbrahim arkadaş iki kişi, o da işte 7 olta serdi. Böyle bakacağız. İnşallah güzel bir av olur. Sizlere bir şeyler gösteririz. Bizlere rastgele, sizlere de iyi seyirler.
Sandalyen de bu mu Erol senin getir?
Aynen.
Başka yok mu sandalye?
Sandalye yok değildin, getirdim.
Diye
Getirmedi Zeki dayı. İşte arkadaşlar semaverimizde çay.
Ne diyeceğim? Her şeyi ben mi diyeceğim?
Semaverimizde çay kaynıyor. Daha yeni geldik. Oltalarımızı böyle serdik. İşte şimdi biraz da güneşliğimizi sereceğiz.
Yine
Böyle Zeki dayı Allah'a şükür elinde bir telefon.
oyuncak oyna.
Oyuncak oynuyor. Evet Zeki dayı, görüşlerini alayım.
Oyuncak oyna. Evet. Konuşsana ya kameraya.
Değil.
Zil çaldı lan.
Küstü herhalde arkadaşlar.
İyi çalıyor.
Zil çalıyor lan.
Ona söküyor vallahi. Evet arkadaşlar, zil çaldı. Benim olta. Şey var, hamur var onda, ortak hamur. Almamıştır. Almamıştır. Ucunda mısırlı hamur var. Attık.
Var lan var.
Evet, zil varmış. Arkadaş var diyor. Hadi bismillah.
Arkadaşlar çek. Bak.
Ufakmış arkadaşlar. Küçük avcumuz çekiyor.
Küçük bir şey yok.
Hamur var dedim ya ondan.
Ama bak.
O yüzden hamuru pek çekmedim.
Çek onu, çek onu.
Boşluk vermedi.
Daha gelecek.
Bu ne be ufak.
Evet arkadaşlar.
Kazan.
Dur yavaş.
Küçük balığımızı yakaladık. Bunu
Kazan mı?
Şey.
göle iade edeceğiz.
Sazan.
Küçük evde ufacık.
Oğlum bu ne lan böyle salkım saçak.
Evet İbrahim arkadaş, bunu göle iade ediyoruz.
Güzel bir sazan.
Yol, evet. Yollayalım. Dedeleri, babaları gelsin.
Büyü de gel kuzu. Büyü de gel.
Hadi bakalım, hop gitti.
Bunu nasıl gitti lan öyle?
Evet arkadaşlar, ilk balığımızı yakaladık. Onu da suya saldık. Sezonun ilk balığıydı. Küçük bir çapak.
Bakalım bakalım.
İnşallah daha güzellerini yakalayacağız.
Salkım saçak yap.
Daha işte yaklaşık yarım saat 45 dakika oldu. Oltalarımızı serdik. Hemen bir vuruş aldık. Hamura vuruyor. Devam rastgele.
Kapat şu müziği ya. Balıklar yok ki.
Evet dostlar. Zeki dayı kamutmaya başladı. Görüyorsunuz şöyle oturduk. Şimdi evet, şimdi çayımız kaynıyor.
Kamıldanlar köyüne geldik.
Bu sene içeceğiz inşallah. Arkadaş cevize başladı. Ceviz yiyor. İbo. Gölge güzel, manzara güzel. Geri yanı boş.
Yani boş.
Hadi bakalım. Sizlere iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Benim zalım yine yakaladı.
Balık çok büyük. Evet. Geliyor 3 kiloluk.
3 kiloluk balığı 3 kiloluk çocuk çekiyor. Evet. Oo, güzelmiş.
Oo, tosun.
Evet, güzelmiş balık. Evet arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Vuruş izlen. Çek oğlum Talha. Çek. Çekmeyecek mi? Hadi ben çekiyorum. Hop. Kurtardı. Hadi iyisiymiş. Kurtardı. Aman uzak, uzak dur. Devam. Evet arkadaşlar. Zile vurdu. Hemen bakıyorum. Bismillah, Allahu Ekber. Geliyor evet. Bir tepsilik daha geliyor.
Hayır, göründü balık.
Göründü. Ne kadar çılgın balık geliyor. Hay yavrum maşallah. Tam suya salınmalık. Biz böyle balığı yakalıyoruz arkadaşlar. Heyecanı yine yetiyor. Evet. Görün arkadaşlar. Kuyruktan kuyruğa 20 santim. Hadi bakalım sen git. Babaların gelsin. Hoppa. Şu ana git. Ha. Hadi bakayım. Ha, bir daha gelme benim oltama. Devam ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bizim ekip böyle bekliyor. İsmail kardeşim, sen sabah geldin. Nasıl durum vaziyet?
Durum vaziyet iyi şöyle ortam. Balık tutmasak da iyi yani.
Semaverimiz burada arkadaşlar.
He.
Yanıyor. Sıcak sıcak dikildi kaldı. Hafif esiyor ama buna da sıcak var. Zeki dayı girindi işte, suya girdi çıktı. Azıcık serinlenmeye çalıştı falan. Böyle devam ediyoruz.
Gölgemiz iyi.
Gölgemiz iyi arkadaşlar. Güneş vurmuyor burada.
Konya Büyükşehir Belediyesi Hacı Veyiszade Camisi var üstünde resim.
Caminin gölgesindeyiz.
Evet, caminin gölgesindeyiz arkadaşlar.
Caminin 4.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Balığı, yavru balığa bir bak.
Evet. Balığımız geliyor arkadaşlar. Ve takıldı. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Sarsın taktı. Balık var ucunda. Takıldı. Balık var ucunda. Vallahi vuruyor. Evet. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Evet arkadaşlar, sanırsam çıkardım. İnşallah balığıyla gelir.
İnşallah balık koyuyor.
Evet. Çekiyoruz.
Bakın.
Bayağı da büyük. Çekil oğlum. Talha oradan.
Büyük değil, büyük değil.
Talha çekil oradan. Kenara atacağım Talha. Dal olduğu için büyük gözüküyor arkadaşlar.
Yok. Aa, kovalıyor, kovalıyor, dur. Ha, almış. Almış. Bu ne be?
Suya iadelik bir balık daha geldi arkadaşlar. İyi seyirler sizlere de, bizlere de rastgele.
Mısırlar saçak saçak. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şeyimizi atacağız. Küspemizi buraya dolanmış. Buna çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çünkü küspenin şeyin ucunu kırıyor oltanın. Haydi bismillah, Allahu Ekber. Oo. Çok güzel. Devam arkadaşlar. Oraya arkadaşlar geldiler. Karşıdalardı. Tam burada. Bizim çaprazımızdalardı. Sabaha kadar hiç susmadılar arkadaşlar. Balık, gölük. Balık tutamadılar tabi. O gürültüde balık mı vurur? Ondan sonra da biz burada işte şu 3-5 çapak yakalayınca bu yana balık çok diye buraya geldiler. Böyle atıyorlar. Hiç de bir şey yaptıkları yok. Yani yakalayamıyorlar. İşte bizim de böyle iki olta tıngır diyor bakalım. Çapak mapak küçük yavru yakalıyoruz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Beni izlemeye, takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarım abone olsun. İnşallah daha güzel videolar gelecek. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Buna oltamıza balık vurdu. Şimdi çekiyoruz. Hay arkadaşlar kameraya çarpar. Evet arkadaşlar balığımızı çekiyoruz. Haydi bakayım, kimse yok.
Haydi bakayım kimse.
Hadi ortak, hadi ortak. Almamış lan.
Boş.
Hala.
Vallahi almamış.
Götürün balıkları topla.
Getir kanks. Hıh.
Şişenin kapağını al gel oğlum.
Biri çin dedi de. Ha işte benim şu. 45 santimlik bir balık. Sabah geldi arkadaşlar. Ümit üstü. Kiloluk. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Aynalı sazanımızı suya iade ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bunda balık var. Küçük.
Parmaklar var bunda.
Bunu çekelim.
Çok yavaş yavaş. Belki balık tamamen doldurabilir. Var. Geliyor. Yok. Yok yok.
Var. Küçük var.
Ha, var mı?
Çek elini. Hayır bak, uzak dur bakayım buna.
Ya çok küçük ya.
Evet. Sonra bak, elini bir daha yapmayacaksın, tamam mı onu?
Not: balık avında kancalara dikkat edilmelidir. Eğer kanca elinize takılırsa ancak doktor müdahalesiyle çıkarılabilir.
Evet arkadaşlar. Küçük bir balık daha yakaladık.
Evet. Bu kadar.
Gördüğünüz gibi. Bunu her zamanki gibi arkadaşlar böyle balıklardan çok vuruyor.
Biraz zor canlar.
Ve bunları suya geri iade ediyoruz. Evet arkadaşlar, iyi seyirler size. Evet arkadaşlar. Balığımız vurdu. Elleme, elleme. Evet. Balığımız vurdu. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şu anda balığımız var. Sanırsam ufak. Şimdi Talha yeğenim çekecek bunu. Yencel oğlum. Hadi bismillah. Nasıl, iyi mi?
Evet biraz.
Evet, biraz büyüğe benziyor. Kamış ucu iyi diyor.
Tuttuklarımızdan biraz büyük.
İnşallah.
Onu. Bakalım alamıyorum ne?
Taktın mı?
Takmadım takmadım.
Geliyor değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi. Taktın sen onu, dur.
Takılmadı ya, geliyor işte. Geliyor o.
Taktın babam. Evet, balık takıldı arkadaşlar. Taktı.
Asılmıyor. Takılmıyor.
Bekleyelim bakalım.
Balık sağa doğru atıyor. İkiden var. Varsa balık avlanıp balık yok. Olta sağa doğru atılmış ya. Balık sağa kaydırıyor.
Belki balık kurtarır dedik arkadaşlar. Şöyle bıraktık. Kalamayı da açalım. Dur elime.
Aha ben
Evet.
balık bir balık.
Evet arkadaşlar. Çekiyoruz. Geliyor o bizim canavar. Çekil oğlum. Elleme, çekil oradan. Evet.
Çok güzel.
Çok güzel bir balık yakaladık. İyi seyirler. Eline işe geçer, iğne geçer. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Toplanmaya başladık. Bir tepsilik daha. Ehe. Ben atmadım da içine balık koydular. Şöyle ağzını yırttırmadan arkadaşlar. İnşallah çıkardık. Hop, suya iade.